Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Scary Teacher diye öğretmen oynuyoruz arkadaşlar. Okul öğretmeni sanki öyle biliyoruz. Yanımda Sevinç var arkadaşlar. Parayı alalım. Arkadaşlar yorum yapanların ismi geliyor. Söyle.
Mevlüde Dünyası yorum yapmış arkadaşlar. Onun kanalına da abone olabilirsiniz.
Söyle.
Bir de Fidan Kaya. Bir de yabancı birisi arkadaşlar. YD Tış Huk Durru Ohip diye birisi. Onun da kanalına abone olun. Eğer kanalları varsa arkadaşlar, tanımıyoruz.
Arkadaşlar, evet arkadaşlar, kanalı varsa abone olup kanalı yoksa da abone olmayı zaten. Şimdi Career mod oynayacağız bir dakika. Böyle.
Karakterimiz.
Evet. Arkadaşlar bir iki defa oynadım, söyleyeyim onu bilmek için. Career modaya tıklıyorum. Bakalım. TV'ye tıkladım arkadaşlar. Arkadaşlar onu troller gibi bir şeyler yapacağız böyle. Troll, bu oyun troll videosu gibi sana arkadaşlar. Bu videonun devamı için toplam 7 like istiyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı da sakın sakın unutmayın. Videonun sonuna kadar izleyin.
Arkadaşlar abonenin yanında bulunan küçük zile basıp da videolarımızdan haberdar olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, azıcık ses açayım. Tamam. Sesi açtım arkadaşlar. Hemen basamadı arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yavaş yavaş geliyor, 100 oldu. 100'de durdu. Arkadaşlar basıyor. Arkadaşlar bunlar da satın alabiliyoruz arkadaşlar. Altın gibi bir tane şey var mı? O 125 tane. Biz bunların hepsinden alabiliyoruz arkadaşlar. Basa tıkladım. Arkadaşlar bu böyle. Televizyon izliyor. Biz bunu televizyon izletmeyeceğiz. Bakın arkadaşlar burada kapatabiliyorum arkadaşlar gözünü.
Bir nevi takılacağız.
Bunun görüntüsü açıp kapatabiliyorum.
Bence sesini biraz kıs.
Bence de arkadaşlar.
Kulaklık takanlar rahatsız olabilir. Çok sesli.
Oyunda ses var mı? Yok. Oyunda ses biraz bilmiyorum nasıl kısıldığını. Aha televizyon izliyor arkadaşlar. Onun televizyon ayarlarını bozmam gerek. Allah bize doğru mu geliyor? Allah aç.
Merdiveni ne yapacağım?
Tamam. Yukarı orada anten falan varsa anteni bozarız da.
He, doğru.
Televizyonu bozmamız gerek.
Gel gel gel. Nasıl, nereye koymamız gerekiyor?
Çatıya baksaydın ya anten var mı diye.
Yok.
Yere bak.
Yerde kapan vardı. Saçını düzeltiyor arkadaşlar. Söyleyeyim. Allah sistem anladım ya. Bu ne?
Kitap.
Bakalım.
Yok.
Çikolataya benziyor.
Aynen. Çikolata şeyi.
Çikolata. Ah Allah.
Kaç kaç. Yakalayacağım.
Lan yakaladı ya. Allah. Allah.
Yakaladı arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalıma abone ol. <laughs>
Son nefesinde de.
Dın dın dın. Gel gel gel. Basıyor arkadaşlar. Biz hangisini almamız gerekir ya? Biz o televizyonu böyle izletmeyeceğiz sanki. Nasıl yapacağız?
Dediğin gibi anteni bozarız en fazla. Merdivenin çatıyı.
Antensiz ne yapacağız? Biz televizyonun yerini bulup televizyonu alabiliriz.
Televizyonu bozarız.
Bozabiliriz. O da doğru.
O da olabilir.
Arkadaşlar video, evet, videonun devamı için 7 like geçme, 7 like ya da 8 like olması gerekiyor arkadaşlar. Basıyor.
Arkadaşlar oyunu beğendiyseniz siz de yükleyebilirsiniz.
Evet.
Güzel.
Bakın söylüyorum yine. Beni görüyorsunuz zaten oyunda. Secar Tace. O öğretmenden yazarsanız oyunu, yazarsanız kaçış oyunu diye. Arkadaşlar %100 görürsünüz. Kapı açılmıyor. Kilitli. Demiş ya. Kırdırtmayın kapıyı. Ayağımı kırdı. <laughs>
Evet.
Anahtar. Oraya ben çık.
Çık aynen.
Nasıl çıkacağım? Bir dakika böyle. Çıkısı böyle zıplayarak. Hayır tamam tamam. Oraya keseceğim bir. Aslında arkadaşlar bir kapatayım. <laughs>
Geliyor galiba.
Görenler hemen görmüş olabilir. Hadi. Hadi. Hadi bas. <laughs> Gelmiyor. Şimdi açayım. Görenler görmüşsün o. <laughs> Kim yaptı lan onun sesi?
Bilmiyorum.
Hey, hocam, hocam. Hocam ben sizin çocuğunuzum.
Hı.
<laughs> Sizin dersinizden sıfır aldım.
Hadi lan kaçır. <laughs>
İnşallah yukarı çıkmaz. Hoca demem öldürürüm oğlum seni. Hoca demem bak. Sakin. Hadi.
Kitap bakıyor.
Evet gidelim. Burada mı la? Yoksa? Bu ne? Aa geliyor.
Sesi duydu, geliyor galiba.
Evet. Ne yapacaklarımı biliyorum. Alamıyorum ya hemen.
Geliyor kaç. Televizyon nerede bunun?
Buraya mı gidiyor? Aa televizyonda.
He?
Televizyonun yanında gördün mü? Televizyon izliyor.
He aynen.
Onun kafasını dağıtmam gerekiyor. Bir şey. Aa, hangi odadan çıkacağım? Aha. Geliyor, bize doğru geliyor. Sen nasıl? Aa buraya girerken ben de gideyim. Za.
Gördü.
Ayda. Hocam hadi. Çok suskosunuz. Ne yapalım hocam? Aa göremedim. Za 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 za. Nerede ya?
Bilmem.
Mutfak. Ha bu mu? Olabilir mi? Hayattasın bir. Gelirsen gel ya, ne yapalım? Kapıyı açın hocam. Ben ne yapacağımı buldum. Aa gitti yine televizyonda. Hadi. İzle bak. Ne yapıyor?
Bak bak bak. Nereden çıkacağını bileceğiz. Allah gördü bizi. Sıkı sıkı. Bak gör. Görüyor görüyor görüyor. Kaç kaç kaç. Oha gördünüz arkadaşlar beni. Orada. Kaç. Hocam bir durun la. Allah hoca. Çocuğun nefes almasını duyuyorsunuzdur inşallah arkadaşlar. <gasps> Hadi. Zor. Kaç dakikada kaçın abi. Aha.
Yaptı.
Easy. Girdim mi? Nasıl giremedim lan, girdim sanıyorum.
Girdi ki.
Burada mı yok la parti? Parti parti. Aa bak ne yaptıklarını görüyoruz.
Okul şeyi.
Şimdi ne yapacağız ki burada, ben anlamadım ha. Bu televizyonu ya bozmamız gerekiyor bir şey. Aha! Za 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 za.
Enerji uçuruyoruz.
Haydi bu. Çekiç. Çekiç ne yapar biliyor musun? Kırar.
Televizyonu kıracağım.
Aha.
Git kır. <laughs>
Allah çekiç.
Televizyon orada. Kalktı.
Nasıl yap?
Bir yerde sesi.
Ha burada.
Aha kaç kaç. Burada değil ki.
Nereye gidiyor?
Daha demin başka bir yer vardı. Bura mı?
Evet televizyon burada.
Heh, bura.
Nasıl bozabileceğiz? Allah! Geliyor bak geliyor.
Bozdum.
Ama çok pis geliyor. Bizi tam öldürecek gibi.
Yaptık görevi. Kazanmamız gerekmiyor muydu?
Bir dakika. Evet, tamam. Geliyor ama. Aa, kazandık.
Geldi televizyona.
Ama kazandık. Da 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 da. G G. Bir dakika yalnız. Arkadaşlar
GG'nin anlamını bilmeyenler için söyle bence.
Arkadaşlar GG öldü gibi. Öldü.
Kazandın, öldü gibi anlamlara geliyor.
Öyle. Bu kadar yeter bence arkadaşlar. Kanalıma abone ve like atmayı sakın sakın unutmayın. Yorumunuza kalp atıyorum. Görüşürüz.